Hepinize merhaba arkadaşlar. Nur İslam Mercan kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Nazike ile birlikte eğleneceğiz. Şu anda orada kendisi <laughs> bağırıyor. Heyecanlı video çekiyor, çektiğimiz için. Birazdan onu salacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar da gelecek, sakın kaçırmayın. Like atın ve abone olun. Bu tarz videolar gelecek, çok eğlenceli videolar. Şimdi Nazike, evet. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Tipine bak. Şimdi ben burayı açacağım. Ama bak buraya gelmen gerekiyor. Buraya gel Nazike. Gel buraya. Şuraya hızlıca açtım. Kapağını açtım. Evet. Nazik. Geldi. Canavar. Dur şu kapıyı kapatayım. Uy. Nazik bağırma bağırma. Bağırma. Ne haber? Gel omuzuma bin. Şu. Gel. Gel bin. Gel bin. Niye binmiyorsun? Biniyordun sen. Ha? Yerim ben seni. Çok tatlı ya. Uy, <laughs> ısıracak. Ama Nazik. Dur bak ben biliyorum, ben biliyorum. Burada çekirdeği var onun. Şöyle çekirdeği var. Şimdi ben bunu bir açayım. Allah. Aa, nasıl da geldi. <laughs> Açamazsın ki sen onu. Dur bekle. Kamerayı şuraya koyayım. Allah. Kamerayı. Artist bir dur. Heh. Şimdi Nazike. Bekle vereceğim, bekle. Tamam ama buraya gel. Bak buraya gel. O. Ya tamam ya. Sal. Sal. Gel buraya. Buraya gel. Dur kameranın önüne gel ama. Gel buraya. Çekil. Heh. Görüyor musun?
Al. Döktüm yere azıcık. Sen yiyor. Şunu azıcık geriye alayım. Arkadaşlar videoyu 5 dakika 6 dakika yapacağım. Kısa yapacağım yani. Zaten videomuzda Nazike'yi şey yapacağız bakın. Şurada şeyi var. Şunu alayım. Şöyle bir tane halkası var. Bak bak. Sen ye onu. Şöyle bir tane. Böyle halkası var. Şimdi bakın. Bunu başına geçireceğim. Ve çıkarmaya çalışacak. Ya eziyet falan etmiyorum bu arada, öyle düşünenler varsa. Biz bunu hep yapıyoruz hani şey amaçlı. Gel buraya, buraya gel. Oy parmağımız. Attım. Çıkar. Çıkar Nazik. Çıkar, o kötü o. Ha, bana değil, bana onu çıkar onu. Lan nereye gidiyorsun? O akıllıya bak ne yaptı. Geldi şuradan bir uçtu. Şu girişte bir durdu aniden. Helal helal helal. <laughs> Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra bir tane daha video yapacağım. Bir tane daha video yapacağım. Altını temizleme videosu. Spider-Man. Spider-Man. Didit dit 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 dit. Aha. İşte. Ne haber? Şurada çekirdeği var. Şunu al. Uy uy uy, kıyamam ben sana. Al. Ama sen de ağzından düşürüyorsun. Vermiyorum çekirdek mekirdek. Şu anda ne yaptığını göremiyorum ben. Şurada bir sürü çekirdeği var. Ama işte. Bak. Nazik, burada çekirdekler var. Yok, bu bana taktı ya. Bu bana taktı arkadaşlar. Gel dolaşalım öyleyse. Dit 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 dit. Ay yerim ben seni.
Ne yapıyorsun? Bak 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 bak. Üstümü kirlet. Nazik bak. Böyle şeyler yapma. <laughs> Başa bak başa. <laughs> Yerim ya ben. Arkadaşlar dediğim gibi bu videodan sonra bir tane daha video yapacağım. Altın temizleme videosu. Onu da izlemeyi unutmayın. Şimdi bu videoyu yükledikten sonra onu çekeceğim ve yükleyeceğim. Bakalım inşallah onu da bunu da beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.